Aziz Allah. Evet, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok saygıdeğer Esenler Belediye Başkanımız, Belediye Başkanı arkadaşlarım, sivil toplum temsilcileri, yine benim partim Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, Adalet Kalkınma Partisi İl Başkanı, saygıdeğer hemşehrilerim, muhterem hanımefendiler, sevgili gençler. Hepinize cümleten selamun aleyküm. Evet, sizleri görmek çok güzel. Bir heyecanla geldik. Koştura koştura geldik. Sizlere bakalım diye. Sizlere Şehzadeler şehrinden hep özlemini çektiğiniz, toprağının kokusunu özlediğiniz memleketinizden bol bol selam getirdim. Evet, sizlerle burada buluşmak, halleşmek bizim için ayrıca bir önem arz ediyor. Tabii İstanbul kimilerine göre efendim gayet üst zümrede yaşayanların, devran sürenlerin şehri, kimilerine göre de, yani bizlere göre de doymaya geldiğimiz şehir. Babamızın çiftliği vardı da biz oraları terk edip gelmedik. Çoluğumuza çocuğumuza helal rızık kazanmak için geldik. Ama her akşam yattığımızda toprağımızı hayal ettik. Gönlümüzün bir tarafını, sevdamızı orada bıraktık. İstanbul bizim için kazan, Amasya ise kepçe. Buradan kazandıklarımızı kimlerimiz orada ev bark yaparak, kimilerimiz anamıza babamıza yardım ederek bu imkanlarımızı oraya transfer ediyoruz. Öyle değil mi? Biz Amasya'mızı çok seviyoruz. Amasya'mızın elma özelliklerini ve güzelliklerini anlattık. Ve Amasya'mıza şimdi girerken büyük bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Orada ne yazıyor? Diyor ki Amasya'yı görmemişseniz en güzelini görmemişsiniz diyor. Amasya'ya gelmemişseniz en güzelini sevmemişsiniz demektir.
Amasya, Amasya şehzadelerin şehridir. Amasya medeniyetin beşiğidir. İlmin merkezidir. Amasya devleti ayakta tutan bir şehirdir. Biliyorsunuz Fetret devrinde Çelebi Mehmet tarafından yeni yeni Osmanlı'nın kuruluşu, kuruluşu Amasya'mızda olmuştur. Yine Osmanlı'ya en kudretli yükseliş devrinin yedi tane padişahını Amasya göndermiştir. Onun için Amasyalılık farklıdır. Amasyalılık özellikleri vardır. Amasyalı vatanperverdir. Amasyalı ceddine bağlıdır. Dününe sövmeyen ve geçmişiyle övünen, geleceğine güvenen bir yapıya sahiptir. Onun için de Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi, ilkesi, beyannamesi Amasya'da yazılmıştır. Nedir o? Eğer Gazi Paşa'nın gelişinde bizim büyüklerimiz, bizim yiğitlerimiz kahramanca davranmasaydı, elli üç tane yiğidimiz kahramanca davranmasaydı, yüreklerini avuçlarında taşımasaydı, bugün bu nimetlerden faydalanamazdık. Onun için de Amasya'nın elli üç yiğidine ve Gazi Paşa'ya ve arkadaşlara herkes minnet borçludur. Ve seksen bir vilayetin sekseni de Amasya şükran borçludur arkadaşlar. Onun için ne kadar övünsek, ne kadar güvensek yeridir. Bir defa bunu net şey yapalım. Aklımızda kalsın. Evet. Tabii çoğumuz burada İstanbul'un nimetlerinden faydalanırken ah İstanbul ah demekten de hiçbir zaman geri kalmıyoruz. Hem mutluluğunu yaşıyoruz, hem hayalini kurduğumuz gençlik dönemlerimizin özlemlerini efendim yaşıyoruz. Ben şahsen buradan en fazla sevdiğim işlerden birisi, en fazla hoşlandığım işlerden birisi Amasya'ya doğru yolculuk yapmaktır. Emin olun Amasya'dan gelirken sanki beni bir ton dövmüşler gibi geliyor. İstanbul'a gelirken öyleydi.
Ve biz ne yaptık? Seveni sevgiliyle sizler buluşturdunuz. Yani sizler beni temsilciniz olarak oraya gönderdiniz. Hangi partiden olursanız olun. Bizim partimiz yok. Biz vatanını, milletini, dinini, diyanetini, ezanını, Kur'an'ı, bayrağını, sancağını sevenlerin gönüllerine hükmetmeye çalışan onların emrindeki bir emir eri gibiyiz. Onun için bu manada ben tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız çok güzel bir şeyde bulundular. Dediler ki ben babamın doğduğu yere gidiyorum. Fevkalade bir şey. İnşallah biz de bunu hemşehrilerimize yaparız. Lakin biz de dedemin öldüğü, şehit olduğu yeri görmek istiyoruz diyenleri Çanakkale'ye götürmek için program yapıyoruz. Oradaki dedelerimizi vuracağız. Ve bize ruhu veren, mikrofon tutmamıza vesile olan Anıtkabir'e seyir sefer eyleyeceğiz. Yine ruh alemimizdeki alem büyüklerimizden Mevlana Hazretleri'nin Konya'ya seyrini yapacağız. Tabi sizler de Amasya'da olursanız sizler de gelirsiniz. Bu işi özellikle hanımefendilerle yapacağız. Onun için başkanımız aklımıza getirdi. Biz de efendim bu manada buradaki hemşehrilerimizi başkanlığımıza hem yardımcı olmak hem de onları misafir etmek adına başkanımızın emrinde olacağımızı şimdiden Amasya adına beyan ediyorum. Arkadaşlar, mikrofonda böyle konuşmak kolay bir şey değil. Herkes eline alınca mikrofonu tir tir titrer. Allah'tan ezan okundu. Tevfik Başkan konuştuktan konuşurken ben ne konuşacağım diye aklım geldi gitti geldi gitti. Allah razı olsun ondan. Fevkaladeydi. Kendisine hepinizden alkış talep ediyorum ayrıca. Ben de alkışlamak kaydıyla. Biliyorsunuz marifet iltifata tabidir. Doğruya doğru demek lazım.
Emin olun Allah'tan ezan okundu da bu arada ben bir şeyler kararladım, yoksa çarşı karışacaktı. Başkan adıma konuştuğu kadar konuştu. Bana da bay bay, hepinizi seviyorum deyip işi bırakacaktım. Ve yine bırakırken ben Amasya'yı seveni, Amasya'nın ırmağının akışını seveni, Amasyalı'yı seveni, Amasyalı'nın sevdasını bileni, memleketinin nere olduğunun hiç ehemmiyeti olmayan, sade gönlünden Amasya'yı geçiren herkesi çok sevdiğimi beyan ediyorum. Sev Amasya'yı, sevsin Amasyalı seni diyorum. Onun için hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Nice nice böyle günlerde efendim buluşmamızı temenni ediyorum. Sayın Başkanımın söylediği günü gibi inşallah şu meydanda Sayın Başkanım bir Amasyalılar iftarı tertipler. Her taraftaki Amasyalılar da dernek başkanlarımız efendim toplarlar. Öyle değil mi Mehmet abi? Biz de geliriz inşallah. Burada bir hasret gideririz. Mehmet abinin gayretinden dolayı da ve ekibini ve tüm çalışanlarını efendim gönül verenleri canı gönülden kutluyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etsin diyorum. Cenab-ı Hak hepimizi korktuklarımızdan muhafaza eylesin, umduklarımızı nasip eylesin. Bu memlekete bela olanları da kahhar sıfatıyla kahreylesin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi dedim ya, Mehmet Tevfik Göksu Başkanım gerçekten çok güzel. Hitapları, hatipliği. Üzerinde de konuşmak gerçekten zor olacak derdim ama gerçekten zoru başarmak da ayrı bir güzel. Ve şimdi Mehmet Sarı Başkanıma da ben sizden alkış istiyorum şimdi. Ve biraz önce Sayın Amasya Belediye Başkanımız Mehmet Sarı abimiz Mehmet Tevfik Göksu Başkanımıza plaket takdim etti. Çok rica ediyorum. Sayın Başkanım, sizi böyle arz edeyim. Siz de iki güzel insanı tekrar vermiş olduğunuz plaketi almayacaksınız ama size takdim edecek. Yeni bir plaketimiz var. Sizin plaketinizi de Mehmet Tevfik Göksu Başkanım burada takdim ederken böyle alalım başkanlarım sizleri de. Başkanlarım böyle gelin lütfen. Evet, basın mensup arkadaşlarımız da rahat resim alabilsinler. Evet, ben de zaten mikrofonu bırakacağım sizden sonra. Ne yapayım? Böyle güzel hitaplar üzerine, güzel konuşmalar üzerine. Tabii ki kalpten, yürekten, beyinde varsa bir şeyler konuşuluyor. Devamında yine birbirinden değerli protokolümüz var. Onları da alacağız birazdan.
Evet, arka fonda görüyorum Amasya elmamız dağıtımı devam ediyor.
Bir de elmam varmış benim.
Amasya, Amasya, Amasya elması.
Evet arkadaşlar, Amasya, Amasya elması.
Atmayın. Tutabilecek miyiz? Evet tuttuk. Evet tutabilecek mi? Tuttuk. Aferin. Tutuldu. Yere düşmez. Amasya elması yere düşmez. Hacı Başkan Amasyalı olarak tutamadın. Belediye Köy Destek Başkanımız. Evet, çok teşekkürler başkanım. Vallahi. Hop. Evet. Aferin. Evet değerli dostlar. Programımız, protokolümüz devam ediyor.
Sert atıyorsun başkanım, yavaş at. Başkan sepeti de al.